Antalya'nın turizm merkezi Belek'te bir çiçekçi dükkanında çıkan yangın korkuttu. Yangında dükkan tamamen küle dönerken, bir ev zarar gördü. Yangın, Seriye bağlı Belek Turizm Merkezi'nde bulunan bir çiçekçi dükkanında çıktı.
Yapabileceğimiz bir şey yok. El var.
Kapalı olan dükkan içerisinden dumanların çıktığını gören vatandaş, durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Vatandaş çevrede bulunan kova, hortumlarla alevleri söndürmek için mücadele etti. Vatandaşın yaklaşmakta zorlandığı alevler zaman zaman korku dolu anlar yaşattı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa süre sonra söndürülen yangın sonrası çiçekçi dükkanı kullanılamaz hale geldi. Bir ev ise alevlerden etkilendi. Polis yangın sonrası inceleme başlattı.